Cenaze yürüyüşü! Marş!
Beykoz Riva'daki İstanbul Sualtı Savunma Komutanlığı'nda eğitim sırasında meydana gelen kaza sonucunda yaralanan 26 yaşındaki Deniz Teğmen Mustafa Kemal Öz şehit oldu. Şehit Mustafa Kemal Öz için Sualtı Savunma Komutanlığı'nda uğurlama töreni düzenlendi.
Allah'ın takdiriyle aramızdan ayrılan ve şehitlik mertebesine erişen kardeşimize Allah'tan rahmet, ailesine, deniz kuvvetlerimize ve tüm silah arkadaşlarımıza başsağlığı ve sabır dilerim.
Uğurlama törenine ilişkin İstanbul Valiliği'nin sosyal medya hesabından yapılan açıklamada, İstanbul Sualtı Savunma Komutanlığı'nda meydana gelen kaza sonucu şehit olan Deniz Teğmen Mustafa Kemal Öz son yolculuğuna uğurlandı. Valimiz Davut Gül, şehidimiz için düzenlenen uğurlama merasimine katılarak şehidimizin ailesi ve yakınlarına taziye dileklerini iletti. Kederli ailemizin, ordumuzun ve milletimizin başı sağ olsun ifadelerine yer verildi.
Alın! Şehit bırak!